Merhabalar dostlar, 8'i 45 geçe kamuyu aydınlatma platformu arkadaşlar. Hareket Proje Taşımacılığı Yük Mühendisliği AŞ'den arkadaşlar yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkan bir haber var. Peki nedir ne değildir arkadaşlar, hemen şöyle bir kontrol edelim. Arkadaşlar haber gelmeyeseydi daha iyi dedirtebilecek bir durum. Şu anda eksi 7,10'da arkadaşlar, onu söyleyelim. Biraz sıkıntılı bir durum söz konusu. Yeni iş ilişkisi haberi bizim için neler diyor bakalım hemen şöyle açıklamasına. Müşterinin adı Star Rafineri AŞ arkadaşlar, biliyorsunuz Azerbaycan'la arkadaşlar SOCAR'la yanlış hatırlamıyorsam BOTAŞ'ın beraber yaptığı bir firma, Türkiye'de kurulu bir firma arkadaşlar. Star Rafineri Azerbaycan kökenli bir firma. Şirket cirosuna olumlu etki beklenmektedir diyor. Şirketimiz ile SOCAR Türkiye Yatırım AŞ'nin sahibi olduğu, aynen doğru hatırlamışım, Star Rafineri AŞ arasında Star Rafineri şirketin 2024 yılı planlı duruş bakım döneminde ekipman tedariki ve kaldırma hizmetleri sunulması konusunda sözleşme görüşmelerine başlanmıştır. Kamuoyu saygılara duyururuz demiş arkadaşlar. Bakın burada ufak bir ibare var. Bu belki dikkatinizi çeker. Şirketin cirosuna olumlu etkisi beklenmektedir. Yani burada hemen zıplayacak diye bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Diyor ki benim bilançoma diyor bir şekilde etkisi olacak bunun diyor. Olumlu olacağını düşünerek diyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi bugün eksi 7,35'te saat 12.30 itibariyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.